Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle Age of Civilization 2'de Venezuela ile beraber oynuyoruz. En son hatırladığınız üzere Peru'yu almıştık. Peru bize yamuk yapıyordu. <laughs> Peru'yu aldık. Ondan sonra Şili ve Bolivya Arjantin'e saldırmıştı. Biz de onların yanında savaşa girdik. Bunun amacı da şöyle anlatayım size. Ben normalde Arjantin'e savaşı ilan edecektim. 3 tur önce oldu. Onu hemen oyuna geçeyim. O ara anlatayım. Şimdi ben Bolivya'nın çevresinden dolaşsam, şimdi Bolivya'nın toprakları çok ya, çok yağcılar. Ne olacaktı bu sefer? Benim Arjantin'i almam gecikecekti. Bu Bolivya ile Şili aralarında kırışacaktı. Lan adamlardan işte 4000 altın ne verdik? Aldık geçişi. Lan askeri bir koydum abi. Tam şurada bir yerde. Ha, şu Kamiri'ydi herhalde. Kamire koydum, bir Arjantin ordusu bir geldi. <laughs> Adamları yıprattık. Elemanlar bize direkt savaş ilan etti. Vay yavşak ne suçumuz var desene, adamlar onu da bilmiyor kardeşim. Değişiklik ya. Vallahi değişiklik ya. Başka hiçbir şey değil. Orada evet. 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 Şurada da bazı şer odakları bulunuyor. Bu konuyu asla çarpıtmıyoruz. Bu ne la? Niagara, Niagara. Yani niye kara? O şey de vardı ya la. Gerçi o Kanada'nın oradaki nehirdi de. Niagara şelalesi? Niye kara? Niye kara? Allah'tan 10-20 kişilik ordu basmışım. İpneleri durdurduk la. İyi oldu. İmdi. İmdi. Öf, nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Arjantin'de topraklar az değil ki kardeşim. Gerçi şurada başka bir devlet vardı da onu yedi. Hani o devletler de savaş açmıştı. Galiba orada Uruguay var. Uruguay'la savaş açmıştı da Uruguay'a çok kötü şeyler yaptılar. Yani aslında kötü bir şey yapmaları için biraz vakit geçmeleri lazım. Tek de alınca pek hoş olmadı tabii toprakları. Şimdi ortağım. Orada birkaç toprak var. Ben bu şuradaki 750 kişiyi söyleyeceğim. Şimdi o 1000 kişi ve pardon. Şuradaki 2000 kişi ve oradaki 10.000 kişiyi ben salmam. Onlar benim işime yarıyor en nihayetinde. O yüzden ilerliyorsunuz. Ya Bolivya'yı da alırız. Mesele o değil de aslında planlı gitmek lazım da planlarımızı bozuyorlar. Çünkü mesela şimdi biz fazla toprak aldığımız için aramız kötü. Maazallah Meksika geldi abi. Peru'ydu. Peru'yla araları iyiydi. Peru'ya bir saldırdı. Yani saldırdı derken ikisi ittifak kurdu, saldırdı. Lan ben kimden savaşacağım? Benim bütün ordularım anasını satayım Arjantin'in orada. Arjantin'den ta Güney Amerika'nın kuzeyine çıkartana kadar Meksika benim bütün eyaletlerimi ele geçirir. Ha güçlü müyüz? Güçlüyüz adamlardan. Ben ona eyvallah bir şey demiyorum ama adamlar çift yönlü saldırınca sıkıntı oluyor. Denizden bir 10.000 kişi çıkardılar. Hadi uğraş bakayım anasını satayım. Biri bakın şuradan gelir.
Biri tam şuradan gelir. Biri şuradan gelir. Biri şuradan gelir. Meksika abi en nihayetinde gelir yani. Meksika güzel yani şey stratejik olarak fena bir ülke değil konum olarak. Şimdi 750 kişi değil mi? Siz burada durun ya. 8 kişi indirene kadar <laughs> hareket puanıma şey olmaz da. Yazık olur da. Dur dur. Saldır saldır saldır. Şili'yi de alacağız. Bolivya'yı da alacağız. Sıkıntı yok. Alırız yani. Almak sıkıntı değil. Almak mesele de değil de. Ona yapacak bir şeyim yok. Dur hocam ilerle hocam ilerle ilerle. Bolivya toprak alacağım. Şansım bakalım ortam. Herkes toprak alsın anasını. Aslında ben Şili'ye mi girsek la? Şili Şili Şili. Dur. Bir yandan da hazırlayın da adamları. Şili'ye saldırırız. Şili zaten küçük ülke ya. Şu adamları da şuraya getir de Şili'yi de almam lazım. Bolivya'yı nasıl alacağım hiçbir fikrim yok bu arada da. Ulan bir mutluluğu düşük olsa bir isyancı misyancı çıkarsak. Bu arada fazla bastın sonrakine. Tur geçebilir, geçti geçsin bir şey olmaz. Bir saldırı yapmadı, iyi. Sıkıntı yok. Bizi kim sevmiş? Filipinler. Evet. Filipin, Filipin, Filipin. Evet. Evet, o ülkeyi duydum. Ta Japonya'nın orada ne hikmetse. <laughs> Allah Allah. Bu Orta Amerika'dan biri falan sevse de gerçi bizim Orta Amerika'ya ihtiyacımız var. Yani sevse dediğim adam ittifak kadar kabul edemeyiz canım. Ben adamın ülkesini ele geçirmeye çalışıyorum. Escobar mı? Escobar diye şey mi var la? Ulan millet manyak ya. Pablo Escobar. Çık çık çık. Gerçi bunun dediğim için YouTube şey yapmasın da. Sonuçta dizisi var, reklam falan var. Gerçi dizisini bilmiyorum, herkes tavsiye ediyor ama izlemedim. Bir de fena değildir ha. Bomba başroldeki adam iyiydi. Oyunculuğu. Bu kimmiş? Şili mi? İşte geldim Şili Şili dilediğince Şili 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 vururum mu? O Şili'yi yok edeceğim ama bir şey değil mi size? O Şili çok kaşındı. Ulan biz olmasak Şili'yi yiyordu. Hani Bolivya çaresine baktı diyelim. Tamam, bakıyor. Ona lafımız yok. Da yani bu iş biraz sakat. Diyelim.
Falkland Adaları, ha İngiliz şeyi, tamam. Güneyden git. Orada şu adamları getirene kadar bütün şeyi aldı Şili ya. Şili'yi de döveyim. Tamam mı? Alıyor değil mi? Dur dur dur. Çok çok. Hemen bir şey yapacağım. Dur. Çok küçük ama. Çok küçük. Ulan şerefsiz. Puşt. Sen kimsin lan? Kavas. Herife bak la. Herife bak la. Ortağım ya bütün toprağını verirsin ya da affedersin çok pis. Sana gömçürürüm yani. Kimse yanlış anlamasın da. Gerisi Arjantin'in, dur. Evet, mecbur saldıracağız. Ben saldıracağım, adam toprağını kurtaracağım. Ondan sonra bu kavaslar yenikten devam edecek. Vallahi ortağım hiç umurumda değil, sen bana yavşaklık yaptın. Bu ne ya? Ordusu yok. Bir şeyi yok. Nasıl saldırıyor ya bu adam? Oyunun mantığını seveyim ya. Ya böyle bir şey olmaz abi ama ya. Bu ne arkadaşım ya? Adam bütün emeklerimizin ağzına vurdu ya. Saldır abi, saldır saldır. Şili ülke değil ortam bunlar. Ha, Arjantin ülke ama <laughs> şimdi Arjantin güçlü bir ülke de ordusunu çok zayıflattı bunlar. Biz ondan rahat rahat ilerliyoruz. Güzel güzel. O bölümde alıyoruz inşallah. Bu kim la? Bolivya mı? Bolivya. Bolivya, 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 Bolivya. He, şimdi ortağım. Bolivya. Çok güzel bir ülke tabii ki de. Bolivya'ya lafımız yok. Yalnız Bolivya'ya lafımız olabilir. Şimdi ben neden Bolivya ile savaştım? O çok güzel bir soru. Ya kardeşim karşı karşıya gelmiş olabilirsin. Boş ver ya. Benim başımı yine belaya sokuyor bu ibneler ya. Allah Allah. Evet, herkesten savaşa giriyoruz daha arkadaşlar. Sonumuzun ne olacağına dair hiçbir fikrim yok. Ortam sen 5000 kişiyi direkt saldırt ya. Aman aman bunlar manyak ortam. <laughs> Of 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 hacılar of. Vallahi çok kötü oldu. Biz adam çekersek bizim topraklara sıkıntı olacak da. Hareket puanı yok. En kötü yerde hareket puanı bitti. Derdi ne? Hiçbir şekilde fikrim yok. Vallahi inşallah Bolivya'nın da ordusu yoktur diyeceğim. Denizde ordusu var.
Valla denizde ordusu olması biraz sıkıntı oldu da. Bizim için. Maşallah Şili bir toprak aldın reis. Vay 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 vay. Nasıl toprak alıyorlar? Nasıl toprak alıyorlar? Mükemmel adamsın ortağım. Adam toprak alıyor acılar. Bizim gibi çapulcu değil ki. Ben size bir oyun edeyim de. Kim kim oyun ediyor bakalım. Bu arada benim 5000 kişi ordum gösteriyor da benim sadece 5000 kişilik ordum şurada var ya. O nasıl oluyor hiçbir fikrim yok, biliyor musunuz mu? Saldırın hocam, ondan sonra bu tur bakalım. Bölümü sonlandıralım. Yoksa bitmez bu. Asla bitmez yani. Lan hoş hoş. Bu ne la? Güya Arjantin'de zayıflattıydı bunları da. Olan Arjantin olmuş. <laughs> Yine fakir biziz. Saldır, saldır, saldırma. Saldırma ama. Ayıp. Arkadaşlar bu bölümlük benden bu kadar. Bu bölümde bütün Güney Amerika ile <laughs> savaşa girdik. Maalesef ki. Önümüzdeki bölüm Bolivya'yı alırız. Şili ile Arjantin'i alırız arkadaşlar. Ondan sonra Brezilya ile anlaşma bitince Brezilya'yı hafiften alırız. Kolombiya anlaşmamız bitti. Orduları oraya götürürüm. Oradan Orta Amerika. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.